Burak selam, hoş geldin girişime. Bugün senden kurucu ortağı olduğun Amanos'un hikayesini dinleyeceğiz. Bu fikir ilk olarak nasıl ortaya çıktı? Bundan böyle biraz bahseder misin?
Tabii, merhaba öncelikle, hoş buldum. Biz ekip olarak, daha doğrusu arkadaşlar olarak hep insansız hava araçları ile bir şey yapma üzerine fikir yürütüyorduk. 2019 senesinin ortalarında. Ne yapabiliriz? İnsansız hava araçlarını nasıl kullanabiliriz? Pilotajı nasıl olur? Nerelere nasıl hizmetler verip yardımcı olabiliriz diye düşünüyorduk. Birçok evreden geçti tabii bu düşünce. Birçok farklı alanlara evrildi. Daha sonra tarım ve enerji alanında iş yapabileceğimiz konusunda önce kendimizi tatmin ettik. Sonra araştırmalarımızı bitirdik. İnsansız hava araçlarımızı satın aldık ve işe koyulduk.
Amanos tam olarak nedir? Böyle bir detaylı bahseder misin?
Tabii. Amanos, insansız hava araçları ile tarım ve enerji sektörlerinde denetim hizmeti sunan bir şirket. Denetim hizmetinden kastımız tarımdan bahsedecek olursak ekili alanların ekin döngüsünün başında, ortasında ve sonunda tabiri caizse röntgenini çekmek üzerine verdiğimiz bir hizmet. Ekili alanların röntgenini çekmek demek şu demek, bitkilerin klorofil düzeylerini, yaşlılık durumunu, stres durumunu, ekili arazinin sululuk durumunu insansız hava araçları ile özel kameralarla çekerek üreticiye, çiftçiye bazı bilgiler veriyoruz ve bu bilgiler ışığında onların ekili alanlarından maksimum verim almalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani bu bilgiler tam olarak ne işe yarıyor? Yani siz o bilgileri sunduğunuzda nasıl kullanılıyor?
Çiftçiler özellikle sunduğumuz bilgilerle bölgesel ilaçlama anlamında kendilerine fayda sağlayabiliyorlar. Yaklaşık 50 dönümlük bir araziyi düşünebilirsiniz. Bizim dronlarımız, insansız hava araçlarımız santimetre seviyesinde bilgi verdiği için çiftçiler ya da çiftçilerle çalışan ziraat mühendisleri o bilgilere dayanarak, verdiğimiz analizlerin sonucuna dayanarak noktasal ilaçlama, bölgesel ilaçlama yapabiliyorlar. Çünkü 50 dönümlük bir araziyi yürüyerek, karış karış gezmek, analiz etmek mümkün değil. Bu anlamda bir hizmet veriyoruz. Bu hizmet karşılığında aldıkları aslında ekili alanlarından maksimum verim elde etmelerine öncülük etmek. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Verdiğimiz görüntüler ve raporlar çiftçilerin Ekili alanlarda hangi bölgelere daha çok yoğunlaşmaları gerektiğini aslında fırsat tanıyor. Bunu yaparken de ziraat mühendisi ya da çiftçi o bölgeye giderek oradaki bitkilerin durumunu bizim verdiğimiz bilgilerle tekrar test ederek orada bölgesel ilaçlama yapabiliyorlar. Oradaki ekili alanlarda yabancı ot varsa onlarla ilgili aksiyon alabiliyorlar. Dolayısıyla bu direkt olarak hasatlarına etki ediyor.
Üründen böyle biraz detaylı bahsedebilir misin? Ürün tam olarak nasıl kullanılıyor?
Ürünümüz alanda yetkin pilotlar tarafından öncelikle kullanılıyor. Çünkü dronları kullanmak tabii ki aslında çok öyle zor bir hadise değil.
Aslında burada çiftçiler kullanmıyor değil mi?
Tabii tabii. Bu tamamen bizim kendi bünyemizde bulunan pilot arkadaşlarımız tarafından icra ediliyor. Bu dronları kullanabilmek için de bazı lisanslara, bazı eğitimlere tabii ki ihtiyaç var. Endüstriyel drone oldukları için. Yaklaşık 40 metre yükseklikten bu görüntüleri biz çekiyoruz. Bu görüntülerin tabii uyduyla da alınması mümkün. Ancak uyduyla alınan görüntülerle drone ile alınan görüntüler arasında çok büyük bir fark var. Bu farkların en büyük ya da en önemli tarafı daha doğru sonuç vermesi aslında. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Uydudan alınan görüntülerde bir kere bir gecikme oluyor. Biz anlık o görüntüyü çiftçiye sunuyoruz. Uydudan alınan görüntüler çok yüksek bir mesafeden alındığı için santimetre seviyesinde bir bilgi veremiyor. Bu da bölgesel ilaçlama konusunda tabii çiftçiyi zor duruma düşürüyor. Aynı zamanda uydudan alınan görüntülerde uyduyla çekilen alan arasında bulut girme riski var. O bulut girdiği zaman o görüntünün tabii hiçbir anlamı kalmıyor. Biz 40 metre yüksekten çekebildiğimiz için hava şartı ne olursa olsun en doğru sonucu çiftçilerimize vermeye çalışıyoruz.
Burada şöyle bir soru sormak istiyorum. Lisanslı pilotlar dediniz. Bunlar sizin bünyenizde mi yoksa bu dışarıdan anlaşmalı olduğunuz pilotlar mı?
Kendi bünyemizde pilotlarımız var tabii ki. Direkt Amanos için çalışan. Ancak yetişemediğimiz yerlerde ya da işin çok yoğun olduğu dönemlerde, mevsimlerde zaman zaman bu işi outsource etmek durumunda kalıyoruz. Ancak bu tarımda değil daha çok enerji tarafında mümkün oluyor.
Aslında bu bazı bireyler için bir gelir kapısı da oluyor mu?
Muhakkak, muhakkak. Zaten insansız hava araçları üreten ya da insansız hava araçları ile ilgili iş yapan özellikle globaldeki şirketlerin kendilerine ait bir drone platformları var. Herhangi bir drone kullanan ya da lisanslı olan, bu eğitimi almış herhangi birisi bu platformlara üye olarak buralardan gelir elde etmeye çalışıyorlar. Ancak bizim böyle bir platformumuz yok. Belli bir listemiz var. Daha önce çalıştığımız arkadaşları bu şekilde işlere göndererek onlara tabii ki bir gelir elde etmelerine yardımcı oluyoruz.
Bu işin arkasında nasıl bir çekirdek ekip var?
Bu çekirdek ekip aslında arkadaşlardan oluşuyor. Bu ekibin iki arkadaşı bizim melek yatırımcımız. Şu ana kadar bizi finanse eden arkadaşlarımız. Toplamda 5 kişiyiz. Diğer üçü de ben, Bora ve Cem Operasyonel anlamda ve diğer anlamda Amanos'u bir sonraki seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Bu ekip aslında finansçılardan ve operasyonel mükemmelliyet üzerine çalışan insanlardan kurulu. Burada bir mühendis çalıştırmıyoruz bünyemizde, ancak ihtiyacımız olan her anda mühendisleri de outsource ediyoruz. Özellikle ben finansçıyım. Finans alanında Amanos'un bütün işlerini yürütmeye çalışıyorum. Keza Bora finansçı. O hem iş geliştirme anlamında hem finans anlamında Amanos'u desteklemeye çalışıyor. Cem de bizim Chief Pilot'ımız. Bütün pilotları ve işin pilotaj kısmını aslında o yürütüyor. Ve biz bu alanda olan ihtiyacı karşıladığımızı düşünüyoruz.
Bayer'in girişim hızlandırma programı G4A Turkey'e seçildiniz. Bu süreç sizin için nasıldı? Yani aslında Bayer size neler kattı?
Bayer G4A Turkey bizim için aslında çok heyecan verici bir programdı başından sonuna kadar. Hem Bayer'le hem Headquarters'la olan etkileşimimiz aslında bizi çok olumlu yönde etkiledi. Çünkü bildiğimizi sandığımız, doğru bildiğimizi sandığımız bazı hatalarımızın farkına vardık. Gerek mentörlerle gerek Bayer çalışanlarıyla Amanos'u bir sonraki seviyeye taşımak adına aslında çok iyi yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Bayer'le çalışmaya çok hevesli olmamız aslında bu programın da sonunda elde etmek istediğimiz en büyük başarı. Ayrıca eklemek istediğim bir husus daha var. Bayer G4A Turkey programı kapsamında Bayer'le bir POC yapma imkanımız oldu. Mersin'deki bir üzüm bağını Bayer'in geliştirdiği bir ilaçla test etmeye çalıştık. Bu POC'nin sonucunda hem Bayer'in geliştirdiği ürünün hem bizim yetkinliklerimizin çiftçiye, bitkilere nasıl bir katkı sunacağını test etmiş olduk ve sonucunda çok güzel sonuçlar elde ettik. Bizim bulduğumuz bulguların Bayer'e ve çiftçiye nasıl katkı sağlayacağı konusunda kendimizi kanıtlamış olduk.
Tarım ve enerji sektöründe faaliyet gösteren bir girişimsiniz. Bugüne kadar ne tür zorluklar yaşadınız?
Tarımdan bahsedecek olursak bizim hedef kitlemiz çiftçiler, A ve B sınıfı çiftçiler. Ancak Türkiye'deki çiftçilerin maalesef birçoğu, büyük bir çoğunluğu daha doğrusu, alışılagelmiş yöntemlerin ötesine geçmek istemiyorlar. Bunu tabii ki biz fikir aşamasında, kuruluş aşamasında zaten tecrübe etmiştik. Çünkü Amanos'u kurmadan önce, bu işe girmeden önce birçok çiftçiyle görüşme fırsatımız olmuştu. Ancak biz bu ön yargıları, teknolojinin kullanımını, dijital tarımı bir şekilde Türkiye'de belli bir seviyeye getirmek istiyoruz. Bu anlamda aslında Bayer bizim için biçilmiş kaftan ve çok önemli bir partner. Enerji konusunda aslında çok zorluk yaşadığımızı söyleyemem. En azından hizmet götürdüğümüz yatırımcılar anlamında. Çünkü zaten genelde <clears throat> yatırımcılar teknoloji ağırlıklı, sürdürülebilir bir iş aradıkları ve hizmet aradıkları için enerji tarafında aslında çok yalın bir şekilde ilerlediğimizi söyleyebilirim. Oradaki zorluklarımız daha çok teknik anlamda oldu. Teknik anlamdaki zorluklar da işlediğimiz görüntülerin Şu an işinde çalıştığımız durumdan bahsetmek gerekirse işlediğimiz görüntülerin AI tarafı, bu machine learning'i nasıl geliştirebiliriz, database'imizi nasıl oluşturabiliriz? Bu anlamda zorluklarımız var.
Gelecek hedeflerinizden de böyle biraz bahseder misin?
Tabii. Gelecek hedeflerimiz aslında şu an ilk başladığımız noktayla ilişkili. İlaçlamaya maalesef kısa bir süreliğine ara vermiş durumdayız bazı mevzuatsal gelişmelerden ötürü. Gelecekte bu mevzuatlara hakim ve bu mevzuatların istediklerini, gerektirdiklerini karşılayabilecek bir düzen kurmamız gerekiyor. Bunun için de tabii drone'un kendisi, çalışma prensibi ve ilaçlama yapılacak alanların niteliği önemli. Gelecek hedeflerimiz tarım için ilaçlama üzerinde. Enerji özelinde gelecek hedeflerimiz tamamen kendi yazılımımızı ve kendi uygulamamızı geliştirerek yatırımcılara denetlediğimiz alanlarla ilgili anında görüntü alabilecekleri, anında bilgi alabilecekleri bir platform oluşturmak.
Tarım ve enerji sektöründe faaliyet gösteren girişimcilere ya da hali hazırda çalışan girişimlere de olabilir. Ne tür önerilerde bulunmak istersin?
Tarım ve enerji alanında iş yapmak isteyen girişimler için tavsiyemiz özellikle dijital anlamda artificial intelligence'ı kullanabilecekleri platformlarda kendilerini geliştirmeleri ve fikirlerini bu platformlarla aslında destekleyerek pazara girmeleri olabilir. Bu alanlarda iş yapabilmek için mühendis olmamıza gerek yok. Finansçı background'uyla ya da başka bir eğitimle aslında bu alanlarda fikriniz varsa bunları çok kolay hayata geçirip çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Önerebileceğim ikinci şey bu fikirlerinizi bir şekilde hayata geçirmek için hiçbir şekilde utanıp sıkılmadan çalışmaya koyulmanız.